Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle beraber. Tonguç Bey merhabalar, günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz bizler de. Şimdi önce enflasyondan başlayalım. Tabii dünkü rakam önemliydi. Yıllık %68.5 ama aylık enflasyon 3.19. Bir önceki aya göre artış hızında bir yavaşlama var ama çekirdek grupta C endeksi örneğin katılığın devam ettiği bir ortam. Yıl sonuna ilişkin beklentiler, Merkez Bankası'nın beklentisi 36. Ne dersiniz? Son gelen veriyi nasıl okumak lazım?
Yani tabii ki zaten henüz bir kırılım beklenmiyor enflasyonda. Herhalde Nisan-Mayıs'ta da biz bu bir nebze kalıcılığı göreceğiz. Ama ben şuna görüyorum, yani enflasyonun detaylarında ya da kalem kalem değerlendirdiğimizde hala bizim enflasyonda bir aşağı yönlü patik oluşmadığı için enflasyon sürecinin yarattığı o fiyatlardaki psikolojik bozulma diyelim devam ediyor. O da nedir? Mesela daha uzun kontratlar olan dönemler için özellikle mesela Mart ayı enflasyonda eğitimin biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz ki bu daha sonraki dönemde, yani 6 ay veya 1 yıllık dönemdeki bir beklentide şu an hala bu fiyatı işte okullar açısından bakarsak ya da eğitim açısından henüz o enflasyondaki düşüşü görmedikleri için mevcut enflasyon üzerinden bir fiyat değerlendirmesi yapıyorlar ve kontratlar da onun üzerinden geçiyor. Bunu sigorta poliçeleri için işte otel, restoran gibi veya otel konaklama gibi daha önceden rezerve ettiğiniz ya da bugün imzaladığınız sözleşmeler üzerinden daha ileriki bir tarihte gerçekleşecek bir fiyat hareketinin bugün hala yansımalarını gördüğümüz bir dönem içindeyiz. Yani buna mevsimsellik de diyebilirsiniz ama aynı zamanda henüz o psikolojik kırılmanın yaşanmadığı bir enflasyon sürecindeyiz. Ama genel olarak Ocak-Şubat ayı enflasyonu sonrası Merkez Bankası'nda geçen ay bir daha faiz artışına gitmesi sonrasında bence Mart'ta artık ben o psikolojik enflasyon, yani fiyat seviyesinin şey yapılan belirlenememesi, öngörülememesi durumunun da bu durumda, yani bu Mart ayı sonu enflasyonu ile birlikte gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani artık biz enflasyonda psikolojik o yükselme iradesinin fiyatlar üzerinde orta vadede yansımalarının son ayı Mart ayı olabilir. Neden bunu söylüyorum? Evet, belki daha yukarı bir fiyatlama yıllık bazda Nisan ve Mayıs'ta göreceğiz. Ama artık yavaş yavaş enflasyonun düşebileceği ve buna göre de insanların tüketim alışkanlıklarını ve hatta fiyatlama alışkanlıklarını da değiştirebileceği bir döneme girdiğimizi düşünüyoruz. Onun için psikolojik açıdan bence Mart ayı enflasyonu önemli.
Ama teknik açıdan da Mayıs ayında büyük ihtimal biz o zirve seviyeleri göreceğiz ki daha öncesinde yani Ocak Şubat'a baktığımızda 73-75'e doğru gidebilir miyiz zirve seviyede diye ben açıkçası düşünüyordum ama artık 70-72 aralığında herhalde bir enflasyonda zirve oluşacak gibi gözüküyor. Tabii önümüzdeki dönemde atılacak adımlar da önemli ki özellikle yerel seçimler sonrasında daha çok ekonomiye vurgu var, daha çok enflasyona vurgu var. Hatta bu konuda yapılabilecekler büyük ihtimal bayram sonrasında biraz daha spesifik olarak da paylaşılacaktır kamuoyuyla. Dolayısıyla hala enflasyon sürecimiz devam ediyor. Ben en azından yol haritamıza doğru tekrar yönelen bir enflasyon olduğunu düşünüyorum. Ama hala da tabii ki çok uzun bir süreç bizi bu aşamada bekliyor.
Şimdi özellikle Merkez Bankası iç talebi dindirebilmek adına kredi kanallarına ilişkin yeni düzenlemeleri paylaşmıştı. Özellikle kredi kartlarındaki harcama tutarlarının son dönemde ciddi bir ivme yakaladığı verilere yansıyordu. Hem ihtiyaç kredilerinde hem de TL ticari kredilerde aylık büyüme sınırlarının %2'ye çekildiği bir ortam varken nakit avans faizinde %5'e çıkarılan bir oran. Aynı zamanda KMH hesaplarında, kredili mevduat hesaplarında da faiz oranlarının artıldığını gördük ama buradaki tabloyu nasıl değerlendirdiniz ve iç talebi artık baskılayabilecek bir önlem olduğunu değerlendirmek lazım mı? Yani artık harcama ortamından çıkıldığını düşünür müsünüz?
Şimdi şöyle özetlemeye çalışayım. Mesela yerel seçimler öncesi bazı farklı spekülasyonlar özellikle kur üzerinde de gerçekleşti. Mesela buna benzer tüketim alışkanlıkları açısından da bu söylediğiniz kısıtlamalar ve daha fazlası olabilme beklentisiyle de ben hala aslında Mart ayı enflasyonu içerisinde, belki Nisan'da da bunu göreceğiz. Bir önden o ürüne doğru yönelme, yani fiyatı artabilirin ziyade biraz daha taksitlendirme tarafında ya da kredi maliyetleri tarafında bir artış oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem ben bu ürüne sahip olma şansım daha farklı bir kredi sistemiyle veya taksitlendirme sistemiyle olabilir. Dolayısıyla ben hala o önden talebimi gerçekleştireyim algısı, biraz önce söylediğim aslında enflasyon içindeki o psikolojik kırılmanın zirve noktasıyla birlikte değerlendirdiğimizde bunun hala bir tüketici alışkanlığı olmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani daha önden talebini gerçekleştirme adına bir durum söz konusu. Ama özellikle biz işte %8,5'tan %45'e kadar faizleri yükselttikten sonra bazı makro ihtiyati tedbirler, sterilizasyon diyebiliriz. İşte tüketim harcamalarında biraz daha kısma adına sizin bahsettiğiniz detaylı değişiklikleri yaptıktan sonra şunu tabii kamuoyu da düşündü. Hani faizler artıyor, değişiklikler geliyor ama hane halkı harcamalarında bir azalma oluyor ya da tüketici iştahı biraz daha bireysel tarafa doğru yöneliyor ama hala yüksek gibi. Fakat ben en son faiz arttırımı sonrası şunu görüyorum. Artık kredi faizlerinin geldiği yer. Dolayısıyla daha önce belki biz işte aşağı yukarı diyelim 30-35 puanlık bir faiz artışı yaptığımızda aldığımız geri dönüşler ya da bunun fiyatlamalara etkisi, tüketici psikolojisine etkisinin belki bunu iki barem olarak düşünürsek geçen toplantıda Merkez Bankası'nın yaptığı 500 baz puanlık faiz değişikliği sanki o iki baremi bir üstüne aynı oranda da eklemiş gibi gözüküyor. Yani özetle artık para politikasındaki sıkı duruş daha etkili olabiliyor ve insanların o tüketim iştahı daha önceki aylarda olduğu kadar hani bir fiyatlama kaçışını, bu fiyatlamayı yakalama açısından o psikolojiye sahip olmaları da sonlanmaya doğru gidiyor. Yani bu şunu gösteriyor. Evet, önümüzdeki dönemde bence bu iç talebi dengelemek amaçlı farklı adımlar atılacak. Paranın piyasada bollaşması durumunda likiditeyi kontrol için yine zorunlu karşılıklar, depo, TL depo ihaleleri gibi veya farklı yöntemler, işte kredi marjlarında oynamalar yapılmaya devam edilecek diye düşünüyorum. Ama belli bir noktada artık bu adımlar eskiden olduğundan çok daha fazla işe yaradığını piyasa tarafında gösteriyor. Bunu belki borsayı da konuşursak yine kredi faizleri üzerinden veya işte para politikasında uygulanan Merkez Bankası faizi üzerinden de konuşabiliriz. Dolayısıyla bu süreç devam edecektir ve artık burada atılan adımların daha fazla etkisini görebildiğimiz bir döneme doğru da giriyoruz. Fakat şöyle, tabii burada büyümeyle enflasyonun da dengeli sürdürülmesi söz konusu olduğu için belki bu adımların yanına yapısal reformlar gibi, mali disiplini güçlendirecek adımlar gibi belki dış ilişkilerle kredi notları Türkiye açısından biraz daha iyimser olduğunda bir psikolojik desteğin de, yani sermayenin Türkiye'ye tekrar yurt dışından gelmesi noktasında da atılabilecek adımlar biraz daha ön plana çıkabilir önümüzdeki 2-3 ay içerisinde. Dolayısıyla böyle ikili üçlü Yani sadece para politikası veya piyasa daraltıcı eylemler demeyelim, farklı yönlerde de enflasyonla mücadele devreye girecek gibi gözüküyor. Çünkü ben tüm yerel seçim sonrası açıklamalarda aslında daha çok ekonomiye odaklanılacağı, önümüzde bu mücadele için bir uzun süre olduğu ve bu konuda da aslında adım atmanın çok da rasyonel olacağı bir süreci sanki bütün siyasiler tarafında böyle bir algı gerçekleşti ve o açıdan da biz 10 ay sonra ilk defa kur tarafında fiyatların yükselmediği ikili bir yakın vadede dip yaptığı ve aşağı doğru baskının daha netleştiği bir döneme girdik. O açıdan yani tüketici açısından biraz tabii zor bir dönem olacak. Büyüme açısından belki belli oranlarda feragat etmemiz gerekecek. Ama bence seçim sonrası atılan adımlar daha fazla etkili olmaya başlayacak diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle büyümede tabii kompozisyonların değiştirilmesi hedefi, tüketimdeki özellikle hane halkı tüketimindeki o katkının azaltılıp net eksport tarafındaki katkının sağlanması hedef bir yandan enflasyonla mücadelenin sürdüğü bir dönemde var. Şimdi bir yandan hem para politikasını hem kredi kanallarını konuştuk ama şunu ifade ediyorsunuz, özellikle harcama iştahının bir süre sonra artık hız kesebileceği bir ortam. Peki tasarruf için yine rakamlar ortamı destekliyorum. Biraz oraya bakalım çünkü likidite sterilizasyonu kapsamında özellikle likiditeye ilişkin son adımlarla birlikte Merkez Bankası hem TL depo alım ihalelerinin hem zorunlu karşılıkları, işte ZK'larda blokaj tesis edilmesi uygulamalarını paylaşmıştı. Mevduat faizlerinin de böyle bir ortamda %60'a kadar yükseldiğini görürken son 2 ayda 10 puanlık yukarı yönlü bir gidişat vardı. Hem de faiz artışının gelmediği dönemde, yani Şubat ayında faiz artışı gelmezken likidite sterilizasyon araçlarıyla özellikle mevduat faizlerinin seyrinin yukarı yönlü güncellendiğini gördük ama şimdi acaba harcama tarafındaki o iştah hız keserken TL'de tasarrufların payının arttığını görür müyüz? Örneğin dün Amerikalı banka Wells Fargo'nun açıklamaları vardı. Diyor ki dolar TL kurunda 30'un altına inen rakamlar görebiliriz. Ama son haftalarda seçim öncesi örneğin DTH'lar cephesinde bir artış, döviz mevduatlar cephesinde bir artış vardı ama seçim sonrası baktık ki dolar TL'de günlük kayıp %2'yi aşmış durumda. Dolayısıyla TL mevduatların seyrini nasıl değerlendirmek lazım?
Aslında çok güzel özetlediniz. Yani bütün bunlar yatırımcı psikolojisinin biraz da spekülatif fiyat beklentilerinin sonuçları. Yani kısaca enflasyon içinde biraz önce özetlemeye çalıştığım Yani o fiyat artışlarının devam edeceğini düşünüyorsunuz. Bu fiyat artışları devam ediyor ve siz psikolojik olarak da o fiyatı yakalamak için devamlı bir tüketim yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü tasarruf yaptığınızda oradaki marj aslında sizin tüketimle, yani eğer ihtiyacınızı gidermek için bunu yapıyorsanız hala ön planda kalıyor. Çünkü enflasyon devam ettiği sürece. Şimdi bunun en önemli ayaklarından biri de kur hareketiydi. Yani bizim enflasyon oluşturan başlıklar arasında. Şimdi burada aynı psikoloji seçim öncesinde biraz kur tarafında oldu. Yani bilmiyorum tabii bana çok mantıklı gelmedi ama işte herhangi bir nedenle sanki geçen genel seçimlere biraz da atıfta bulunarak yani burada tekrar bir kur hareketi olabileceği yüksek yönde ve bunun da hani bir fırsat avantaj vereceği gibi bir pozisyonlanma olduğunu düşünüyorum ben kur tarafında. Sizin söylediğiniz sadece yani içeride değil yurt dışındaki yatırımcıların da biraz Mart ayı başında özellikle borsa ve devlet iç borçlanma senetlerinden çıkışları belki biraz da bu beklentiyle de paralel olabilir. Ama şimdi geldiğimiz noktada mesela dün Merkez Bankası döviz alımlarına başladı. Çünkü büyük ihtimal bu beklenen kur hareketinin olmayacağı seçim sonrası açıklamalar olabilir, beklentiler olabilir, fiyatlar olabilir. Netleşti ve fazladan alınan o spekülatif pozisyonlarda bir döviz satışı gerçekleşti ve Merkez Bankası da piyasayı dengelemek, rezerv arttırmak için tekrar alışlara başladı. Şimdi aynı durum enflasyon için de siz fiyat artışının size bir önden alımda avantaj sağlamadığı döneme doğru girdiğini tüketici hissettiğinde ki ben bunun yani bugünlerde artık gerçekleşmeye başladığını düşünüyorum. Dolayısıyla oradaki 100 liranızı tasarruf etmek için farklı bir enstrümana koyduğunuzda paranızın değerinin harcama yaptığınızdan daha fazla artarak o ürünü aslında reel anlamda daha ucuz bir şekilde sahip olabileceğinize doğru bir algı oluşması tasarrufları arttırıp tüketimi azaltacaktır. Sadece atılan adımlarla değil, bu tüketici psikolojisi içinde de gerçekleşecektir diye ben düşünüyorum. Şimdi tabii bunun olup olmayacağını hani bizler değerlendirebiliriz. Bu olabilir deriz. İşte seçim sonrasında da mesela kurda çok yüksek bir fiyatlama olma imkanının çok düşük olduğunu konuşurken tabii ki bunu bir beklenti olarak söylüyoruz. Ama ben 1-2 ay içinde bunu çok net bir şekilde tüketici nezdinde de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla faizlerin yüksek olması, daha önce kur korumalı mevduattan çıkışta aynısını söylediğiniz gibi yine Mart ayı içinde daha çok döviz hesaplarına bir yöneliş oldu. Yani %58'e kadar Bizde TL mevduatlarda bir geri çekilme oldu oransal bazda dövizle kıyasladığımızda. Ama şimdi ne olacak? Eğer kur hareketinde çok hızlı bir yükseliş olmadı, hatta yatay zaman zaman aşağı yönlü bir hareket gerçekleşebilmesi için böyle bir ihtimal dahilinde artık döviz tarafından da TL'ye geçişin hem yüksek faiz avantajı hem de taşınan ürünün getirisinin düşük kalma ihtimaliyle çok daha fazla hızlanacaktır. Ve ben önümüzdeki 4-5 ayda kur korumalıdan çözümün daha hızlı olacağını, TL tarafına tekrar yönelişin hızlanacağını ve %60'ların üzerine tekrar TL mevduat tarafında oransal bazlı geçeceğimizi düşünüyorum. Bunlar adım adım olacaktır. Bayram sonrasında daha fazla netleşmeleri göreceğiz. Ama sürecinde bence bu aşamada başladığını çok net bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor.
Evet Tonguç Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız, yayına eşlik ettiğiniz için. Ahlatcı Yatırım ailesine de kolaylıklar diliyoruz.